Son dönemlerde adı yasa dışı bahse teşvik suçlamalarına karışan Mehmet Ali Erbil, alışveriş esnasında kendini görüntüleyen muhabirlere hayat pahalılığından dert yandı. Bir montun altmış bin Türk lirası olduğunu ifade eden Erbil, "Yanmış bu Türkiye. Emekli maaşımla nasıl alacağım ben bunu? Bir mont altmış bin Türk lirası. Çıplak dolaşırım daha iyi" ifadelerine yer verdi. Yasa dışı bahis ve teşvik soruşturmasında üç yıla kadar hapsi istenen ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil, bu kez hayat pahalılığına yönelik sözleriyle gündeme geldi. Bir alışveriş merkezinde görüntülenen ünlü şovmen, bir montun altmış bin Türk lirası olduğunu belirterek, "Yanmış bu Türkiye. Emekli maaşımla nasıl alacağım ben bunu? Bir mont altmış bin Türk lirası. Çıplak dolaşırım daha iyi" ifadelerine yer verdi. Mehmet Ali Erbil, Serdar Ortaç'ın da aralarında bulunduğu çok sayıda şüpheliyle birlikte geçen günlerde gözaltına alınmıştı. Erbil ve Ortaç'a ev hapsi cezası verilmişti. Erbil hakkında verilen karar, avukatlarının başvurusuyla kaldırılmıştı. Hakimlik Erbil'in her hafta imza vermesine hükmetmişti. Erbil, adli kontrol tedbiri uygulanması çerçevesinde her hafta polis merkezine giderek imza veriyor. Gündem Magazin takip etmeyi unutmayın.